Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayliz. Bugün sizlerle beraber bir L G S sınavına girecek öğrenciler sömestr tatili nasıl çalışmalı ya da nasıl daha verimli çalışabilir adlı bir videoyla karşınızdayım. Fark ettim ki çok uzun bir zamandır L G S ile alakalı bir video çekmiyorum. Ee, sömestr tatiline girecekken e, bu şekilde bir video çekmenin yararlı olacağını düşündüm. Çünkü sömestr tatili özellikle L G S sınavına girecek öğrenci çok önemli bir zaman. Bazı kişiler sömestr tatilinden sonra ya yeter artık ya çalışmayacağım falan deyip bırakıyor. Bazı kişiler de bu dönemde çok sıkı bir şekilde çalışıp denemelerini daha çok yükseltiyor. Yani bu sömestr tatili çok önemli. Ne kadar verimli geçtiğinde sizin o kadar yararınıza oluyor. Bugün bu L G S'ye girecek öğrenciler sömestr tatilini nasıl geçirmeli? İşte neler yapmalı, ben neler yaptım, bana neler yararım oldu, neler zararım oldu, nelerden fayda gördüm ya da bu süreçten sonra ne yapmalısınız, ne gibi bir yol izlemelisiniz veya nasıl daha verimli bir hale getirir, bundan birazcık bahsedeceğim. Bu videoyu beş bölüme bölmeyi düşünüyorum. Ee, sırayla bölümler şu şekilde olacak. İlk önce bizim zamanımızda sınav sistemi nasıldı ondan biraz bahsedeceğim. Daha sonra ben sömestr tatilinde nasıl çalıştım ondan bahsedeceğim. Daha sonra sizin şu anki zamanınız nasıl, nasıl bir sınav sisteminde sınav olacaksınız ondan bahsedeceğim. Daha sonra nasıl çalışmalısınız, nasıl geçirmelisiniz ondan bahsedeceğim. Son olarak da sömestr tatilinden sonra nasıl bir yol izlemelisiniz bundan birazcık bahsedeceğim. Arada böyle bir iki tavsiyeler de vereceğim sizler için. Arada bu bölümlerin dakikalarını aşağı açıklama kısmına yazacağım. Gidip oradan hangi bölümü izlemek istiyorsanız izleyebilirsiniz. İlk önce ben biraz kendimden bahsedeyim. Ben iki bin altı tayfadanım. Yani iki bin yirmide L G S sınavına girdim. Bizim zamanımızda sınav sistemi nasıldı ondan birazcık bahsedeyim. Ee, ben bu videoyu çekmeden önce gidip eski L G S çalışma günü videolarını izledim. Özellikle bu on beş tatil kaynak alışverişi gibi yaptığım videolar vardı. Ee, eğer L G S öğrencisiyseniz hani tavsiyeler falan almak istiyorsanız o videolara gidip izleyebilirsiniz. Halen kanalımda duruyor. Ee, orada biz daha sömestr tatiline falan girmeden Covid çıkmıştı. Ve tam olarak hatırlamıyorum ama ya biz tatile girdiğimizde Türkiye'ye korona gelmişti ya da ondan önce korona gelmişti. Tam olarak hatırlamıyorum. Ondan sonra da olabilir. Korona Türkiye'de ilk çıktığı zamanlar e, okullar yedi gün kapanmıştı. Zaten kapanış o kapanış, bir daha hiç açılmadı okullar. Bizim yedi gün zannettiğimiz tatil bir buçuk yıl oldu. O yüzden yani keşke öyle bir tatil olmasaydı da yani öyle bir şey yaşamasaydık. Ama şükür ki hani yaşadık. Bitmeye çalışıyor şu an korona kendi kendine. Umarım biter en yakın zamanda. Ben nasıl öğrendim bu yedi gün tatil olduğunu ondan biraz bahsedeyim. Ee, benim okuduğum ortaokulda bir büyük bir tane de küçük e, okul var. sekizinci sınıflar büyük okulda okuyordu ve onun böyle kocaman merdivenleri var. Ben merdivenden aşağıdaydım, yani bahçedeydim. Dediler ki okullar yedi gün tatil oluyormuş koronadan dolayı. Hemen böyle merdivenlerden arkadaşlarım iniyordu. Demiştim ki ya işte okullar yedi gün tatil olmuş falan, böyle aşırı mutluyuz ama yani görmeniz gerek. İşte yedi gün tatil olmuş böyle sıkı sıkı okula gittikten sonra koronadan dolayı falan böyle kimse takmıyor zaten koronayı.
Öyle öğrenmişim ve çok sevinmişim yani yedi gün tatil ona. Zaten yedi günlük tatilimiz oldu bir buçuk yıl. Ee, ve bir daha zaten okula gidemedik. Bir bu dokuzuncu sınıfın ilk sınavlarında biraz gittik, o kadar. Tam olarak hatırlamıyorum bu tatil sömestrden önce miydi sonra mıydı? Ama ben bu şekilde öğrenmiştim. Ee, işte daha sonra sömestrde bize dediler ki sadece ilk dönemi konulardan sorumlusunuz. İkinci dönem çıkmayacak sınavda. Öylece tabii bir rahatlama geldi. Dedik ki tamam, ilk konular çıkacak. Az konu, tabii ki konu başına düşen soru sayısı artacak ama en azından az konudan sorumlu olacağız dedik. Evet, bizim zamanımızda sınav sistemi bu şekildeydi. Şimdi gelelim ben nasıl çalıştım sömestr tatilinde. Sömestr tatili iki haftalık olduğu için kendime bir program hazırlamıştım. İlk hafta tüm ilk dönemin konularını bitirip tekrar edecektim. İkinci dönemde işte yavaş yavaş denemelere falan başlayacaktım. Artık ikinci dönem kafam rahat olacaktı ve çok yanlışım çıkmadığı bir derste ya da e, çok takıldığım bir ders olmayacaktı. Konulara geri dönmeyecektim. Hedefim böyle deneme çözüp denemeye yoğunluk vermekti. Benim yılın başından beri uyguladığım en önemli şeylerden biri programlı olmam. Bir ajandam vardı. Eylül'de başlamışım galiba yaz tatilinde. O zamandan sınav bitene kadar full ajandama günlük yaptıklarımı falan yazıyordum. Bir program hazırlıyordum. İşte yaptıklarıma tik, yapmadıklarıma eksi falan koyuyordum. Dediğim gibi bu sömestr tatiline falan hep kendime böyle bir program hazırlamıştım. Bu şekilde kendime bir program hazırladım. O zamanlar bu Tonguç'un, işte Arı Yayınları'nın, o zaman Gama Yayınları diye yayınlar vardı. Onlar böyle e, ilk dönemin konularını bitirmeye yönelik soru bankaları falan çıkarmıştı. Tonguç'un da böyle hatırlıyorum yana çevirmeli şeyleri vardı, kitapları. Hatta onları çözmek çok zevkliydi. Çözerken çok eğleniyordum. Yan oldukları için ve bol soru görebildiğiniz için. Onları almışım ve onları çözüyordum. Hani bu ilk dönem tekrar test kitabı gibi. Hatta Hız'ın altı yüz soruda ilk dönem adlı bir test kitabı da vardı. Onu da almıştım. Ben zaten on beş tatile girdiğimizde bir kaynak alışverişi yapmıştım. Denemelerdir. İşte bu ilk dönemin konularını bitirme gibi bir sürü kaynak almıştım kendime. Onları falan çözüyordum. on beş tatilimi bu şekilde yapmıştım. Benim bayağı verimli geçmişti. Dediğim gibi programlı olduğum için ve bir programa göre gittiğim için bana çok kolaylık sağlamıştı elimde bir program olması. Şimdi gelelim üçüncü bölüme. Yani sizin sınav sisteminiz nasıl olacak, siz nasıl bir sınava gireceksiniz ondan birazcık bahsedeyim. Bizim zamanımızda dediğim gibi biz sadece e, tek dönemden sorumluyduk. Ama siz iki dönemden sorumlusunuz. Hem ilk dönem hem ikinci dönem. Bu demek oluyor ki konu sayısı fazla ama konu başına düşecek soru sayısı az. Mesela bizim zamanımızda zor bir konudan beş soru çıkıyorsa sizde iki üç soru falan çıkacak demek oluyor. Bizim zamanımızdaki sınavda e, biz maske falan takıyorduk. Artık biliyorsunuz ki maskelere iyice alıştık. Hatta artık insanların yüzlerine maske taktıklarında değil de maskelerini çıkarttıklarında bizlere farklı gelmeye başladı. E, o yüzden artık günlük hayatımızda çok fazla maske kullanıyoruz. Bizim zamanımızdaki koşullarda o şekilde değildi. İnsanlar yeni maskeye alışmaya başlamıştı. Hatta alışamamıştı. Ee, ilk defa işte maskeyle sınav olacağız. Etraf kapalı. Zaten klimalar falan açılmıyor. Böyle çok zor dönemde bir sınava girdik. Yani o yıl başımıza gelmeyen kalmadı. Bir de üstüne bu sınava girince her şey üst üste oldu yani. Şimdi siz iki dönemden de sorumlu olacaksınız. Ama en azından Artık bazı şeyler normalleşmeye başladı. Bu maskedir, işte mesafedir, Covid'dir. Bunlar artık çok hayatımızda normal şeyler olmaya başladı. Bu yüzden birazcık olsa da daha rahat gireceksiniz sınava. En azından önceki senelere göre. Şimdi gelelim dördüncü bölüme. Yani sömestr tatilini nasıl geçirmelisiniz? İlk başta daha demin de bahsettiğim gibi en önemli şeylerden biri programlı olmak. Programlı ve düzenli. Emin olun bir programa göre gitmezseniz cidden her şey alt üst oluyor. Hangi soruyu çözecektim, hangi konuya bakacaktım, hangi konuyu bitirecektim ya da hangi konuları bitirdim bayağı kafa karıştırıcı oluyor. O yüzden ilk başta kendinize bir program hazırlayın. İkinci olarak yapacağınız program çok sıkı olmasın. Bunun sebebi zaten ikinci sınavda atlatmışsınız. on beş tatilde girdiniz. Yani full ders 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 çok sıka sıka gitmeyin. Çünkü bir süreden sonra sıkılıyorsunuz. Zaten insanlar bu on beş saatten çok sıktıkları için ikinci dönem çok çalışamıyorlar ve böyle yeter, bıktım artık gibi bırakıyorlar. Öyle yapmayın. Kendinize de vakit ayırın. Dersinize de vakit ayırın. Oyunuza da vakit ayırın. Her şeye vakit ayırın yani. E, full ders ders işte günün sekiz saati ders çalışayım, üç yüz soru çözeyim, üstüne iki deneme yapayım falan böyle bir şeye girmeyin. Zaten öyle girerseniz o işin içinden çıkamazsınız. O yüzden en, en güzel yapacağınız kendinize derse de vakit ayırmak, günlük aktivitenize de zaman ayırmak. O yüzden hani bir program hazırlamak sizin için bayağı iyi olacak. Dediğim gibi benim zamanımda böyle işte ilk dönemin konularını bitirme gibi böyle kaynaklar vardı. Öyle bir şey alabilirsiniz. Çünkü e, artık ilk dönemin konularını bitirip bir yana bırakıp ikinci dönemin konularına böyle bir yavaş yavaş göz ucuyla bakmanız gerek. İkinci döneme girdiğinizde eğer birinci dönemden böyle eksik bir konunuz kalırsa ikisini bir arada yürütemezsiniz. O yüzden on beş saatte yapacağınız en önemli şeylerden biri de bu ilk dönemin konularını artık bir şekilde halletmek. Dediğim gibi böyle test kitapları var. İşte ilk dönemin konularını bitirme gibi. O şekilde kitaplar alabilirsiniz. Ya da sadece ilk dönemin konularını kapsayan denemeler alabilirsiniz. Hani bu tekrar amaçlı olması için. Bu şekilde dediğim gibi kendinizi çok sıkmayın. Çünkü cidden çoğu kişi bu on beş saatten sonra çalışmayı bırakıyor. Böyle bir şey de sakın yapmayın. Ee, sadece düzenli çalışın, kendinizi çok sıkmayın ve bir de rahat olun. Ee, özellikle bu çok böyle heyecan gibi çok heyecanlı olan insanlar da kaybediyor. Ee, yani yaşamış biri olarak bunu söylemem çok önemli olacağını düşünüyorum. Özellikle hiç yani kendinizi çok sıkmayın. Yapacağınız önemli şeylerden biri bu olabilir. Kendinizi çok sıkmayın çünkü çok sıkınca ve çok heyecan, stres edince olmuyor yani. O işler çok ters gidiyor. O yüzden öyle şeyler yapmayın. Program hazırlamak konusunda şöyle kısacık bir bahsedersem. Ben iki haftaya bölmüştüm. İlk hafta konuları tekrar edip ikinci hafta denemelere falan yoğunlaşmıştım. Bu da sizin için daha mantıklı olacaktır. Şimdi gelelim son bölüme. Yani sömestr tatilinden sonra nasıl bir yol izlemelisiniz, nasıl çalışmalısınız? Şimdi ilk dönemi konunu hallettiğinizi sayıyorum. Onu hemen bir köşeye atıyorum ve ikinci dönem konuna geliyorum. Sömestr tatilinin ikinci haftası falan böyle e, biraz göz ucuyla eğer vaktiniz varsa ikinci dönem konularına bakabilirsiniz ama çok sıkmamak kaydıyla. Çünkü e, zaten o konuları göreceksiniz. Hani Bir şey sağlamıyor size o konuları önceden öğrenmeniz. Her türlü okula göreceksiniz zaten. Şöyle çok göz ucuyla hani ne konuları varmış, acaba matematikte ne varmış, fende ne varmış öyle bakabilirsiniz. İkinci dönem genellikle ağırlık vermeniz gereken şeylerden biri denemeler. Bol bol deneme çözmeye çalışın ama deneme çözeceğim diye de konularınızı da aksatmayın. Yani konularınızı bitirin, ondan sonra deneme çözün. Daha sonra tabii ki ara sıra ilk dönemin konularını tekrar edin. Çünkü üst üste konular eklendikçe ilk dönemin konularını unutacaksınız. O yüzden ara sıra önceki konularda göz gezdirin, tekrar yapın. Zaten deneme çözdükçe işte hangi konuyu unutmuşum ya da hangi yerde eksiğim var onlara falan bakabilirsiniz. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Şimdi bu anlattığım beş bölümü şöyle bir toparlarsak nelerden bahsettim. İlk önce kesinlikle bir program ayarlamanız gerekli. İster bu bir haftalık olabilir, ister iki haftalık olabilir, hani günlük olabilir. Nasıl bir program istediğiniz size kalmış. Ama kesinlikle bir programımız olmalı. İkinci olarak kendinizi çok sıkmamalısınız. Zaten ikinci sınavlar bitti. Hani böyle bir on beş tatile gireceksiniz. Yani derste çalışın ama çok fazla da ders çalışıp kendinizi sıkmayın. Üçüncü olarak yavaş yavaş evde deneme çözmeye başlayın. Bu deneme çözmek de cidden çok önemli. Çünkü sizin girdiğiniz L G S sınavı da bir deneme sınavı tarzında. Ee, o yüzden hani L G S'yi de böyle bir alıştırma yapmış gibi olacaksınız. O yüzden deneme çözmek de çok önemli. Daha sonra bu denemelerde süre tutarsanız iyi olur. Çünkü hani ne kadar süre içerisinde bitiriyorsunuz, e, tekrar kontrol etmeye bir vaktiniz kalıyor mu onu da ölçmüş olursunuz. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Ee, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sizi çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.